Eğer şu ışığı artık açabilir miyim? İçime fenalık gece olmuş.
Ben açacaktım da kalkma dedi.
Ha. Anne çöpe attım poşetleri marketten, herhalde almazsın.
Niye?
Anne çöpün içinden poşet alıyorsun.
Tamam Aydın, kes, 10 kere bir lafı da söyleme.
Almayacaksın artık.
Sende taşkınlık var.
Ne bu?
Takıntı var, takıntı.
Ha, sizde de ne var? Pislik o zaman.
Takıntı var.
Pislik var sizde de, virüs yalama zevki.
Yok.
Virüs yalama zevki var.
He, takıntı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
10 kere söyle daha.
Domatesleri, benim turşuları, senin domatesleri, arabanın arka yerine, senin oturacağın yere şimdiden yerleştirsem olur değil mi? Bir şey olmaz.
Bagaja koymayacağız.
Bagaja bavullar girecek.
İyi evladım süneri.
Hayır. Şeyi de sorayım.
Kime?
Şimdi bunları arabaya koyacağım. Ama çantanın içinde üstüne de bir havlu koyacağım. Güneş müneş görürse bozulur mu domatesler? Yani yaptık ya turşular.
Kime soruyorsun?
Ben mi? Efendim? Ha?
Kime soruyorsun?
Brad Pitt'le Angelina Jolie'ye sordum. Onlar da yapıyor ya da.
Ben kalkabilir miyim ayağa?
Yavaş yavaş. Madem Şile otur kızım. Sen ne yapacaksın ki?
Yemek hazırlayayım.
Ne hazırlayacağım?
Fasulyeyi ısıtacağım.
Hazırlanacak yemek yok. Yemek ısıtacaksın.
He, patlıcan yiyorum.
Hazırlanacak bir şey yok. Bırak ben yaparım.
Pilavı.
Bırak.
Tamam yap.
Ay çan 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 çan.
Ay senin kadar çan çan yapan. Allah.